Evet değerli izleyiciler, ben NFS Teknoloji Teknik Destek Uzmanı Selçuk Gökçe. Şimdi Smart Viewer Samsung Software programında sekans yani görüntü atlama ayarını göstereceğim. Bunun için ilk önce kameralarımızı Smart Viewer'a çağırmamız gerekiyor. Çağırdığımız kameralarımızı Smart Viewer programı üzerinde gördüğünüz gibi yeşil nokta ibareleriyle aktif olduğunu görmemiz gerekiyor. Kameralarımızı tek tek elimizle de atabiliriz. Gördüğünüz gibi. İstersek de dörtlü olarak sekans başladığında zaten aktif hale gelecektir. Sekans yani atlama istediğimiz, görüntü atlaması istediğimiz dörtlü veya tekli nasıl istiyorsak alt seçeneklerden 1, 4, 9, 16, 25 ve 36 bölüme ayrılan seçeneklerden biz isteğimizi yapıyoruz. Şu anda ben tekli olarak çağırdım. Burada ayarlar kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi ayarlar kısmına geçiş yapıyor ve burada sekans, gördüğünüz sekans kısmında görüntünün kaç saniyede bir değişmesi gerektiğini zaten belirtiyor. Buradan 10 saniye olarak ben seçtim ve uygula diyorum. Daha sonra tekrar bağlantımı kuruyorum. Kameralarım geldikten sonra 1, 4, 9, 16, 25, 36 seçeneğimi yaptıktan sonra kaçta ekranın döngü halinde dönmesini istiyorsak şuradaki sekans yazısını bir kere tıkladığımızda bunun mavi olduğunu göreceğiz ve görüntünün 10 saniyede bir değiştiğini aktif olarak göreceğiz. Evet, gördüğünüz üzere şu an 10 saniyede bir 4 kameranın atladığını göreceksiniz. NFS Teknoloji olarak iyi çalışmalar dileriz.